Başarı tesadüf değil, çalışmanın sonucudur. Başarı sadece tesadüflerle gelmez. Başarılı insanlar azimle çalışır, hedeflerine odaklanır ve asla pes etmezler. Başarı, tutku, kararlılık ve sürekli çaba gerektirir. Kararlılık ve azim. Başarılı olmak için kararlılık ve azim şarttır. Zorluklarla karşılaştıklarında pes etmeyen ve hedeflerine ulaşmak için sürekli çaba gösteren insanlar başarıya ulaşırlar. Hedef belirleme ve planlama. Başarılı insanlar net hedefler belirler ve bu hedeflere ulaşmak için plan yaparlar. Hedeflerine doğru adımlarla ilerlerken her adımı dikkatlice planlarlar. Sürekli öğrenme ve gelişim. Başarılı insanlar sürekli olarak kendilerini geliştirirler. Öğrenmeye ve deneyime açık olurlar. Başkalarından öğrenirler ve hatalarından ders çıkarırlar. İnanç ve kendine güven. Başarılı olmak için güçlü bir inanç ve kendine güven gereklidir. Kendilerine inanan ve potansiyellerine güvenen insanlar engelleri aşarlar ve başarıya ulaşırlar. Fırsatları değerlendirme, başarılı insanlar fırsatları değerlendirir ve doğru zamanda doğru hamleleri yaparlar. Risk alırken dikkatli bir şekilde hareket ederler ve geleceği öngörerek adımlarını planlarlar. Başarı, disiplinli çalışmanın, kararlılığın ve doğru stratejilerin sonucudur. Başarılı olmak için hedeflerinize odaklanın, azimle çalışın ve asla vazgeçmeyin. Başarı sizin elinizdedir. Yeter ki siz başarıyı isteyin. Hoşça kalın.